Evet, Akdamar Adası'ndayız. Burası Van ili Gevaş ilçesi. Kıyıdan yaklaşık 1 mil uzaklıktaki Akdamar Adası. Bu Ermeni seviciler falan diyor ki Ahtamar, Ahtamara falan diyor. Değil. Burası Akdamar Adası. Türkçe ismi bu. Burada bir kilise var. Bir kafeterya var. Seyir terası var. Şimdi sorsan diyecekler ki buralar eski Ermeni yurduydu da Tamara'ydı bilmem neydi. Hayır. Buraları Türk yurtları. Kıyıda Gevaş'ta 1000 yıllık Selçuklu mezar taşlarını gördüm ve fotoğraflarını çektim. Her birinde ay yıldız var. Demek ki biz 1071'den çok daha önce buralara geldik. 1071'de sadece devlet olarak geldik. Öncesinde Türkler zaten buradaydı. Çevredeki yer isimlerinin pek çoğu öz Türkçe. Kiliseye doğru yürüyorum. Ada sarp bir ada. Yaklaşık 100 metre göl seviyesinden yükseklikte uçurum var. Şu tarafta da kilise olsa gerek. Sahilini görüyorsunuz, harika. Birazdan orada göle, Vanlıların deyimiyle denize gireceğim. Geldiğimiz gemidekilerin hemen hemen tamamı İranlılardı. Bir kısmı Tebrizli, Urmiyeli Türkler, İranlı Türkler. Bir kısmı da Farisi, İranlılar. Bir İranlıya sordum nerelisin diye, Türk olduğunu düşünerek Şirazlıyım ve Farisiyim dedi. Sonra İngilizce konuştuk kendisiyle. Bana Hafız Şirazi'den bir şiir okur musun dedim. Hemen bana ezberden bir hafızdan beyit okudu. Çok çok hoşuma gitti. Düşünsenize bir tane sıradan bir bizim vatandaşımıza Şeyh Galip'ten ya da Fuzuli'den bir beyit oku desen herhalde 1000 kişide bir kişi çıkar mı çıkmaz mı emin değilim. Kiliseyi de size gösteriyorum. Bu bölgenin taşlarıyla, kesme taşlarla yapılmış. İşin güzel tarafı da şu. Hemen oraya kocaman bir Türk bayrağını kondurmuş bizimkiler. Tebrik ederim. Bu kilisede şöyle bir özellik var. 1940'larda tek parti döneminde bir Türkleştirme politikası var tabi. Bütün ecnebi eserleri bu bölgede yıkmak istiyorlar. Bu kiliseyi de yıkma kararı alınıyor. Fakat o sırada Kemal Yaşar Cumhuriyet Gazetesi muhabiriyken Van'a yolu düşüyor ve bunun yıkımını engelliyor. İyi ki de yapmış. Tabii yanlışa da yanlış dememiz gerekiyor. Bu bir kültür mirasıdır. Bugün hala ayakta olması ve korunuyor olması da önemli. Keşke Erivan'da da bir cami olsa da böyle korunsa. Mümkün mü? Değil. Bu da bir Türk âli cenaplığı olarak kayıtlara geçsin. Şu karşı dağların arkası artık İran oluyor. O dağların arkasında da İran'da kocaman bir göl var. Bizim Van Gölü büyüklüğünde Urmiye Gölü. İran sınırı bizim biliyorsunuz 1639 Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla belirlendi ve o günden bugüne değişmeyen bir sınır. Bir yerde okumuştum. Sınır paylaşımını şöyle yapmış bizimkiler. Su paylaşımı yapmışlar. Van Gölü'ne akan her suyun düştüğü yamaç Türk toprağı. Urmiye Gölü'ne düşen her su damlasının düştüğü yamaç ise İran toprağı demişler. Yani su paylaşımı yapmışlar. O yüzden İran sınırı çok girintili çıkıntılıdır. Fakat son derece mantıklı ve güzel bir sınır paylaşım esası var. Yani bizim toprağımıza düşen her su Van Gölü'ne akıyor ve bizim toprağımız orası. Yamacın doğu yakasına düşen her damla su Urmiye Gölü'ne akıyor. İşte orası da İran toprağı. Bu kadar mantıklı ve güzel, dahiyane bir buluşla sınırları paylaşmışız. Adada çok sayıda badem ağacı var. <coughs> Özellikle sordum. Van'da badem yetişmiyormuş ama adada var. Demek ki bu da buraların bir endemik yapısı olduğunu, topografyası ve bitki örtüsü olduğunu gösteriyor. Kilise de bu. Birazdan içine gireceğim ama bakacağız. Çok matah bir şey gibi gelen herkes kiliseye hücum ediyor. Sanki hepsi Hristiyanmış gibi. Tuhaf yani. O da tuhaf. Önce bir coğrafyaya baksana kardeşim. Karşıda Artos Dağı var. Öbür tarafta Süphan var. Yukarıda Edremit var. Ön tarafında koskoca derya bir Van Gölü var. Hiçbiriyle ilgisi yok insanların. Badem ağaçları var. Kafeterya var. Taş döşemeler var. Selçuklu mezarları var. Hiçbirine kimse bakmıyor. Varsa yoksa kilise. Al. Kiliseyi de çektim sana.